Bas abi, drop murop ne varsa yapıştırın. Allah ne verdiyse. Sesimiz dışarıda, artı on sekiz vermeyin yine ha.
Sağdan, sağ, sağda.
Aha.
Adam önümüzde drop'ta. Devam et devam et.
Aha.
Bas drop'u bas bas bas. Adamlar orada bak çatışıyorlar.
Araba geldi lan.
Solumuza. Mantar, mantarda buraya bir bakın, mantarda adamlar.
Abi öbürleri sakat kaldı ya. Oo.
Mantar değil abi.
Gitme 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 tepe. Mantarda baydım ben orayı.
Aa burada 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 buradalar.
Enemies ahead!
Abi var onda bir şey ya. Vallahi bir adamda bir şey var ha önümüzde.
Mustafa abi mantarda mısın?
Bir tane atıyor.
Yo mantarda değilim ya.
Yok önünüzde.
Uğur'un yanında baydım.
Önünüzde adam var, mini atıyor. Ben söyleyeyim. Muzo sis at arka gel. Yanlış yaptık.
Geliyorum ben.
Adam nasıl baydı abi ya tek atışta miniyle bizi?
Normal yani.
Selam, hoş geldin.
Öteki nerede abi? Tepedekini aldınız mı?
Ha bilmiyorum, burada kimse yok.
Çıkma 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 baykuş.
Tepede tepede
Tepedekini bilmiyorum.
Baykuş çıkma baykuş.
tepede.
Bu tarafa gel.
Baykuş tut Mehmet.
Yanlış yerde duruyorum baykuş.
Öleceğim ben ha.
Abi hepimiz girersek bomba atar diye girmedim ben ya.
Sis at sis at sis at. Sisteyim buralara.
Mantardakini öldürdüm abi. Baygın kim baymışsa.
Tamam.
İleride la, yerde yatıyorlar. Şurada bir yerde yatıyor.
Ben baydım ben.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Tamam öldürdü. Drop'un o tarafa bak abi.
Aşağıya bir bakalım mı?
Arkamıza bakalım. Arkaya bakalım arkaya. Oğlum onları da bitirmişler lan. Aa başkaları geldi ya. Vay anasını ya.
Gel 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 Uğur bu, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Çıldıracağım ya. Vallahi billahi. Nerede bu adamlar ya?
Abi orayı bitirdik zaten. Drop'takileri bitirdik.
Nereden sıkıyor bu adamlar?
Mantarın o tarafta gelsin abi.
Mantar değil abi.
Arhalayım mı?
Mantar değil ya. Bak şurada şurada bak.
Düşman görüldü.
Adam şu taraftan sıkıyor. Çok uzaktan sıkıyor.
Adam burada ağaçta.
Marked a location.
Bitti. Bitti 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 gel. Adam mantar da abi ya.
Yine baykuş öldürecekti ya.
Ya mantar diyorum.
Yine mantar da mantar da dedi.
Adam mantara bakıyor.
Adama mantara dedi ya.
Mantar değil işte. Yerden çıkıyor.
Ulan Kutay abi ya.
Abi M yedi yok mu? Allah rızası için ya. Allah belasını versin ya.
Yukarıdaki adamda da şey var abi. Nedir osuna? M dört var. Başka yok.
Yok ya, altı X M iki yüz kırk dokuz abi ya.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bir M yedi çıkmadı ya lan.
Bak Kutay abi M iki yüz kırk dokuz aldı, öne geçmiş. Geç şoförlüğe geç. Aha adam var, dur hele dur.
Adam geldi.
Aa bir, bir daha var.
Düşman görüldü.
Baydım abi, yanaştır. Yanaş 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 yanaş. Gel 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 gel.
Devam et. Bir adam da orada.
Dur kardeşim.
Gidin abi git git git, devam et devam et devam et.
Bir adam da şurada.
Enemies ahead.
Kameraya bakarız birazdan. Tamam. Yatıyor bu baygın.
O öldü de bir tane daha vardı burada. Burada sarı elbiseli vardı lan. O da ölmüş.
Ben baydım da onu.
İki baygın vardı, ikisini aldım.
Abi, bir, birini ben baydıydım, birini de Kutay abi baydı.
Ne var tarif nereyi? Ne zamana?
İleride bırak tane. Dur dur dur. Dur la dur.
Tamam. Şöyle birazdan bakalım mı? Şöyle. on beş yirmi dakikaya bakalım, tamam.
Muzo bir saniye kanka, bizim arabayı alayım, benzin yok bunda.
Bizim arabaydı bu zaten Mehmet.
Yok abi, ben bunu yukarıdan aldım ya. Allah Allah, bizim araba mıydı? Bizimki burada değil miydi abi aşağıda?
Hmm.
La şurada araba var ya, gel ya.
Muzo'ya bak. Daha elinde imkan olsun döbürele şey götürecek. Rut götürecek ya. Yatıp yatıp kalkıyor.
Kanka sisle, sisle bomba alıyorum. Sizi kaldırmaktan sis kalmadı ya.
Kardeş beni kaldırmıyor ki. Uğur abim bir, Kutay abi iki.
Tamam onları kaldırmaktan.
Yemin ediyorum var ya. Çıldıracağım ya. Bu silah ne boktan bir silahmış. Adamlar evde mi? Neredeler?
Aa adam geliyor.
Düşman görüldü.
Nerede?
Adam geliyor, yardım edin. Aa öldüm ben.
Sen ne yapıyorsun o Rut'ta ya?
Düşman görüldü.
Allah'ını seversen. Sis bomba alıyormuş ya. Geldik kardeşim, dayan.
Ya ne loot'u, adamlar bitmedi. Bayıldı. İki tane baygınları var. Herhalde onlar sizi kaldı.
Nerede nerede? Info at.
Öldü adam ya. Aldım.
Arkadaş heyecanlandırıyorsun bizi. Buraya kadar getiriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki aldım diyorsun ya.
Marked a location.
Ya açıkta, babak gibi açıkta kaldım. Adam bana sıkıyor oradan.
Eee, ee, al Kutay abi, hadi arabayı al.
Yok mu?
Al da gidelim hadi. Eline almışım bir tane M iki yüz kırk dokuz. yüz tane mermi atıyorsun atıyorsun bitmiyor.
Onu ben taradım.
Allah belanı.
Gel la gel la gel la, ne yapıyorsun la?
Bir tane, bir tane şey yok.
M yedi, M yedi, M yedi. Verin şu adama M yedi.
Muzo da drop,
Yeter lan, bıktık
Çıldıracağım ya.
drop
Oyun
senin M yedi'nden.
açmaya geliyor. Drop mu kaldı Muzo?
oyun bitti lan. Adamlar shelter'da herhalde lan. Ya da evdeler mi lan?
Ya Mehmet yapacağın işte ya.
Bak. Şu yolda üstü açık araba var. Onu.
Aa.
Mehmet sıkıyorlar.
Adamlar sağ evde, sağ evde. Aa.
Enemies ahead.
Karlar abi Muzo'yu bekliyoruz.
Ya ben neyim bekliyorum Mehmet? Allah aşkına bir arabayla geliyorsun drop'a çarpıyorsun ya. Tam arabaya biniyorsun.
Gel Kutu abi, o da iniyor bak bak. Bak ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Düşman görüldü.
Motor geliyor motor.
Biri iner, biri iki saat drop'a gider, biri M yedim yok der.
<laughs> M yedi, M yedi. Adam M yedi'yi vermedi.
Oo, oh my god.
Bak öldük. Adam olsaydı öldüydük.
Adam olaydı.
Ya şu, şu bak şunu alıyor çok geniş aşırı geniş.
Bohumuzu döktüydü.
Kardeş geniş gitmesem
Oo.
Adamlar tam önümüzde.
ölüyorum.
Geliyor, geliyor.
Adam açıkta bak şu an adam adamı vurma şansımız var ama işte yine geldin aynı yere.
Mantara kavurlu koy arabayı.
Yine geldin aynı
La
Mantara kavurlu koy.
yere.
Aynen.
yukarıda da adam var. Yukarıda da adam var lan.
Muzo başımı aradı be.
Of. Gel lan, ben alırım gel. Uğur gel.
Uğur Kutay'ımı kurtarsın.
Aynı bokun lacivert ya.
Uğur. Gitme Uğur. Uğur açılma. Uğur. Ana gitme. Benim intikamımı al kanka. Kaskımı aldı şerefsiz.
Evet nerede baydın lan?
Kanka biri burada.
Enemies ahead.
Birini burada baydım.
Enemies ahead.
İki tane mi baydın?
Bir tane baydım. Öteki de ona geçecek büyük ihtimal.
Alan onlara verdi.
Lan evde lan.
Bir daha çıkart. Hadi oğlum ya.
Lan gerisi nerede bu adamların?
Evdekine bas Muzo.
Basalım mı?
Kırmızı evdekine bas, soldakine. Soldakine bas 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 bas.
Solumuzda adam var, solumuzda adam var, Kutay abi arkada adam.
Çık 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 çık.
Bomba atacak, bomba atacak.
Düşman görüldü.
Burada adam var.
Arka geldi lan.
Arka gel, içeri gir.
Abi diyorum ya orada adam var diye.
Nereden atıyor? Göremiyorum ki.
Şarjörü dolduracağım da arka geldi ama.
Düşman görüldü.
Onu baydım abi. Bir tane Kutu abi senin gibi metal metal
Dur dur dur.
Enemies ahead.
elbiseli var bak orada.
Bomba geldi.
Uğur abi dikkat et.
Uğur sol eve bak sen. Bizim solumuzdaki eve bak.
Uğur abim yukarı çıkmış ya.
Baykuş senin gelmen lazım artık.
Düşman görüldü.
Ya bu
Görüyoruz ama bir şey
Orada Uğur.
A K'yi Allah belanı versin.
yapamıyoruz.
Yazık. Canı çok az lan lan. Evet.
Bomba geldi.
La canı çok azdı la. Bitikti zaten.
Artı konuşma. Ahra tamam abi.
Muzo arka taraf sıkıyor.
Abi bu taraf da var.
Bomba çekti yine. Bomba çekti. Muzo gitme o tarafa. Muzo bomba çekti. Sağımızda bir kişi mi kaldı acaba? İki kişi mi?
Abi.
Düşman görüldü.
Bir de orada vardı ya.
Abi. Evin içindekiler kaldı. Buradakiler.
Enemies ahead.
Biri balkonda yatıyor Muzo. Balkonda balkonda.
Gel abi.
Balkona bomba attım.
Tamam.
Bekle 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 bomba atıyorum hemen.
Tamam at abi. At abi. At abi. Aşağıdayım, bekliyorum. At abi. At perişan et, ondan sonra girek. At at at. Var ol, var ol, var ol. Ve efsane yine win.
Helal.
Efsane efsane. Artı konuşma. Uuu.
Helal. Elinize sağlık.
Bedava çalan bot avcısı Kutay abi. <laughs>
Hasara bak, hasara, hasara bak. <laughs>
Aslanım yata yata.
Baba gene baba gene coşturdu ya hiç.
Yine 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 yattın ya.
Ya ya.
Baba çatır çatır gene indirdi gene.